Aşkım çekiyorum.
Resim mi çekiyor, video mu çekiyor?
Video çekiyorum.
Aha.
<laughs> Burası e, bildiğiniz kalkmıştı. Burası komple kalkıktı. Fatih'im orasını vidalamıştı böyle tır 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 yapmasın diye. Şimdi onu macunladı gördüğünüz gibi. Şahane bir işçilik. Yani bence olağanüstü bir işçilik. Çünkü eski hali çok kötüydü. Ben videonun arasına eski fotoğrafını da koyarım. Aradaki farkı anlarsınız. Aşkımcım her pazar günü değerlendiriyor, çalışıyor böyle. Çok büyük işçilik yapıyor ama. Bir de bu adamın işinin bunun olmadığını düşünürseniz mucizevi bir şey yapıyor bence. Değil mi aşkım?
Çok da mucize değil.
Yok, mucizevi mucizevi. Yaptığın şimdi şeyi küçümsemeyelim.
Evet, bayağı bir düzeldi yani, değil mi?
Müthiş oldu ya. Buradaki macunlanmış o löp löp macunlandığı yerleri düzleştiriyor, pürüzsüzleştiriyor kocam.
Burada hiç yoktu. Burası çatlaktı.
Bak evet, burası bir de çatlak bir yer. Birbirine ek olan bir doku dahi yoktu. Bu arada hava soğuk. Fatih'im üşümüyormuş ama gerçekten soğuk.
Eller biraz renk değiştirdi ama. <laughs> Morardı.
Evet, morarmış gerçekten. Dur bakayım ellerine. Ah yavrum. Soğuktan morarmış eller. Bir de üşümüyorum diyor.
Ya vücudum üşümüyor çünkü şey hareket ediyorum ya.
Evet. Özellikle çekiyorum o düzleştiğini siz de görün diye. Burası demin löp löptü. Pütür pütürdü.
Yani şimdi kadınlar bu işlerden anlamaz ya. Ya ben anlamıyorum şahsen. Bana yaptığı iş gerçekten mucizevi geliyor. Yani böyle bir şeyin olabiliyor olması gerçekten bence muazzam bir şey. Bakar mısınız ne kadar güzel düzleşti.
Şimdi burada mesela yerler kalıyor ya. Bunları sonra ufak rötuşlarla dolduruyorum.
Evet.
Sonra bir daha zımparalıyorum. O zaman bunlar da kalmıyor.
Rengimizi göstereyim mi?
Göster. Biraz alakasız bir renk bu renk var mı?
Evet. Şimdi bizim arabamızın alt etekleri bu renk. Şöyle giderken de kocamın yaptığı şeyleri göstereyim size. Bu arada şuraya da macun yapmış. Buradaki arada boşluk varmış. Onu da macunla doldurmuş. Hemen şöyle gidiyorum. Rengimiz şu renk olacak. İşte burada bir parça boyanmışı var. Üzerine, altına astar boya atıyor. Üzerine bu rengi yapıyor. Güzel bir renk. Biz bunu sütlü kahve diye, yani bu sütlü kahve olarak geçiyor. E, sütlü kahve e, rengini bulamadık. Özellikle de yaptırtmak istemedik. Çünkü Fatih'in burasını şimdilik yapıyor. E, işte biraz para olduğunda bu etekleri komple kestirip saclarını tekrar yaptıracakmış. O yüzden fazla masraf etmek istemedik. Bir sprey boya aldık. E, bu muazzam işçilikle beraber sprey boya yaptığımızda da bence çok profesyonel bir iş çıktı ortaya. Evet, size numune rengimizi de gösterdik.
Profesyonel demeyelim.
<laughs> Hayır, profesyonel bence.
Günü kurtarma.
Fatih biraz mütevazidir. Evet. Bakın burası da dümdüz oldu. Burada dolduracağı yerler varmış Fatih'imin.
Burası daha kurumamış.
Şimdi bakın şurada bir tane çatlak var. O çatlak ama bak burası komple yarıktı. Çatlak değildi. Orası öyle oldu. Valla bence çok da mütevazı olmamak lazım. Çok güzel işçilik yaptı sonuçta. Buraların hepsi yırtıktı. Yırtık yani bildiğiniz yırtıktı. Erimiş ve yırtılmış saç ayrılmıştı dışarıya doğru. Buralara bakın. Löp löp macunla. Güzelce yamadı mı diyeyim artık, onardı mı diyeyim, öyle bir şey. Çok işçilik vardı bu arabada. Yani bu arabayı biz Zonguldak'tan almıştık, söylemiştik size.
Bu adam bunun üzerinden para kazanmış fakat hiç ama hiç bakımlarını yaptırmamış. Komple buralar çürük, yarık, kırık. Gerçekten kötü durumdaydı. İnşallah Fatih'imin de emeğiyle beraber güzel bir sonuç çıkaracağız. Çalışıyor.
Burası daha tam kurumamış. Az daha kuruması lazım.
Evet, kurumamış diyor Fatih'im. Evet, buradaki o dediğim gibi az önce size göstermiştim. Orada bayağı boşluk varmış. Fatih'in boşluğu bu şekilde macunla kapatmış. Bu bizim şeyimiz, akü şey miydi?
Hava filtresi var.
Hava filtresi varmış burada. Ha evet, burada hava filtresi varmış. Aşkımcım.
Heh.
<laughs> Şu birini az aşağı indirsene. <laughs> Çok güzel oldu şimdi.
Sürekli eğiyorum yani doğru.
Evet. Bebeğim bence bırakmalıyız.
Şurayı bitireyim de öyle bırakayım.
Fatih'im asla vazgeçmiyor. Sevgilim, bir şey anlatmak ister misin?
Hayır, çok yorgunum.
<laughs> Çok yorgunmuş.
Bitsin sonra göstereceğim.
Evet. O zaman bugün açılış bakışılış yapmadan direkt taarruza geçtik. Şimdilik bizden bu kadar. Bir pazar günü.